Envato.
Dünyanın sayılı metropollerinden Istanbul, adından birçok platformda söz ettiren belediyecilik anlayışıyla hizmetlerine devam ediyor. Sayısız projelerinden birisini daha hayata geçirme arzusunda olan Istanbul Büyükşehir Belediyesi yepyeni bir girişime start veriyor. D yüz Karayolu güzergahı Boğaziçi Köprüsü Havalimanı Kavşağı arası cephe rehabilitasyonu projesi.
Eşsiz bir Istanbul tecrübemiz var.
Istanbul, üç imparatorluğa başkentlik yapma özelliğinin yanı sıra tarih boyunca her dönem kültür, sanat ve ekonomi merkezi olma özelliğini korumuştur. Avrupa Kültür Başkentliğini üstlenmiş, güzelliği ve estetik silüetiyle kendini dünyaya hayran bırakmıştır. Ancak şehrin belirli güzergahlarında nüfus yoğunluğu ve geçmiş yıllarda yaşanan plansız yapılanmalar İstanbul'un güzelliğini kısmen de olsa gölgelemektedir. Birbirleriyle uyumsuz, kimlik ve estetikten yoksun, orantısız reklam panolarıyla donatılmış binalar. Yeni yapıların tasarımı kadar mevcut yapıların cephelerinin geliştirilmesi ve yenilenmesi mimari çevreye değer katmak açısından önemlidir.
Envato.
Boğaziçi Köprüsü'nden Atatürk Havalimanı'na kadar D yüz karayoluna paralel binaların dış cepheleri yenilenerek İstanbul'un tarihi dokusuna uyumlu hale getirilmesi planlanıyor.
Envato. Envato.
Istanbul Büyükşehir Belediyesi, şehrin tarihi görüntüsüne uygun bir çevre kazandırılması ve görüntü kirliliğinin giderilmesi adına başlatılacak çalışmada İstanbul'un çağdaş, modern ve estetik kent kimliğine katkıda bulunmayı amaçlıyor.
Envato. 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 Envato.
Çalışma kapsamında metropoliten alanın silüetini oluşturan kent dokusunun büyük çoğunluğunu teşkil eden binaların kentsel tasarım ilkeleri doğrultusunda ele alınarak şehircilik, mimarlık ve kent estetiği açısından güzel bir görünüme kavuşması amaçlanıyor.
Envato. Envato. Envato.
Ana arterlerden başlayarak gerekli tespit ve öneri çalışmalarının yapılması, bina cephe yenilenmesinin sağlanması, ilan, reklam tabelalarının belli standartlara göre düzenlenmesi ve her binaya uygun renkler verilerek binaların aykırı cephe uygulamalarından kurtarılması hedefleniyor.
Envato. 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 Envato.
Bu nedenle bina cephe rehabilitasyonu projesiyle alanın fiziksel yapısındaki fonksiyonel ve estetik bozuklukların rehabilitasyonuyla bölgede özgün ve şehrin ahengine yakışır bir karakter geliştirilmesi amaçlanmıştır.
Envato. Envato.
Proje kapsamında cephe rehabilitasyonu yapılırken görsel düzenlemelerin yanı sıra binalarda ısı yalıtım yönetmeliğine göre cephelerde yalıtım iyileştirmeleri yapılarak tam anlamıyla bir rehabilitasyon gerçekleştirilecektir.
Envato. Envato. Envato.
Amacımız her binayı kendi gününün kalitelisi haline getirmektir. Buna göre her binanın görünen tüm cepheleri diğer binalarla da uyumlu olacak şekilde boyanarak estetik bir bütünlük olgusu oluşturmayı planlamaktadır. Eski konut fonksiyonlu binaları da basit makyajla, yani sadece boyayarak projemize dahil etmekteyiz. Oluşturduğumuz renk kartelasıyla kullanıcılara seçenekler sunarak onların da yenilenmeye dahil olması amaçlanmaktadır. Proje dahilinde yenilenecek tüm binaların kaçak veya binayla uyumsuz olarak değiştirilmiş eklentileri revize edilip pencereler standartlaştırılacak, görsel bir bütünlük sağlanacaktır. Binaların zemin katlarındaki doğrama düzenlerinin üst katlardaki doğramalarla uyum içinde olmaları sağlanacaktır. Bölgede görüntü kirliliğine neden olabilecek tüm eklentileri ortadan kaldırabilmek adına bina cephelerinde bulunan klimaların mümkünse binaların yan veya arka cephesine alınıp bina cephesinde kalması gereken klimalarınsa belirli bir düzen içerisinde konumlandırmakta, gerekli yerlerde ise klimaların kaplanarak daha temiz bir görüntü olması sağlanacaktır. Ayrıca antenler çatılara taşınıp yağmur tasfiye boruları ise yenilenerek cepheyle uyumlu olacak şekilde düzenlenecektir. Cephe rehabilitasyonu kapsamında mevcut tanıtım panolarının konumları ve durumları incelenip reklam, ilan ve tanıtım yönetmeliğine göre düzenlemeler getirilmiştir. Düzenlemeler dışında yönetmelik dahilinde harf karakteri, harf yüksekliği seçimi ve tanıtım panolarının renk seçimi kullanıcılara bırakılacaktır. Ayrıca tanıtım panoları uzunlukları dükkan pencereleri hiza alınarak belirlenmiştir. Planlanan tüm bu revizelerle birlikte İstanbul'un en önemli prestij güzergahlarından birisi olan Boğaziçi Köprüsü Atatürk Havalimanı güzergahı arasındaki alanı görüntü kirliliğinden kurtarıp İstanbul'u hak ettiği düzenli, estetik ve ahenkli görüntüsüne geri kazandıracağına inanmaktayız.
Envato. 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 Envato.